Evet çocuklar, son iki tane öğrenci kulübü kaldı. Bakalım kime hangi kulüpler çıkacak?
Hadi müzik kulübü çıksın ne olur. Binlerce kişiye konser veren bir rock yıldızı olacağım.
Evet, sırada müzik kulübü var. Hmm, Şakir mi yoksa Kumpir mi?
Ben, ben.
Umarım beni seçmez. Umarım beni seçmez. Sakın beni seçmeyin.
Kumpir, seni müzik kulübüne yazdım. Müzik öğretmenin sana yardımcı olacak.
Ama...
Şakir, sen de satranç kulübündesin.
Ha? Ama ben satranç bilmiyorum ki.
İşte daha iyi, öğrenirsin. Ama bir dakika, satranç kulübü için öğretmen kalmamış. Necati Bey, sen yardımcı olur musun Şakir'e? Seni satranç kulübünün başı olarak atıyorum.
Hoy Şakir, şanslı seni. Demek satranç kulübünde beraberiz. Benden öğreneceğin çok şey var. İzle şimdi. Sana güzel bir satranç söyleyeceğim. Amanın da satrancın efendisi, çeşme başında çok acıkmış kedisi. Şimdi gelir hanisi de hanisi.
Necati abi, senin satrançla ilgili en ufak bir fikrin yok değil mi?
<laughs> Tabii ki yok ama merak etme. Telefon jokerimi kullanacağım. Alo, son bir iş için bir araya gelmemiz lazım. Sana son bir iş dedim adamım.
Necati Bey, dersimi bölüyorsunuz.
<laughs> Aa, şey, affedersiniz. Şakir, dersten çıkınca bul beni. Şşt, bana bak, bulursun değil mi? Hani hortumdan tanırsın.
Necati abi, ne işimiz var burada? Ne yapıyoruz bu halde? Kapkaranlık etraf.
Sakin ol, bağlantım çok sağlam. Bize satranç öğretebilir. Hah, işte geliyor.
Necati, Şakir oğlum, ne oldu? Niye burada karanlıkta buluştuk? Yoksa uzaylılardan mı saklanıyoruz?
Uzaylıların gece görüşü var Remzi. Bunu bilmeyen mi kaldı?
Ha? E, Necati abi, senin bağlantı dediğin kişi babam mıydı?
Ho ho, evet. Remzi, Şakir'e acilen satranç öğretmemiz lazım. Ben denedim ama beceremedim. Geçmiyor.
E iyi de ben de satranç bilmiyorum ki.
Eh, şaşırmadım. Ne güzel müzik kulübünde eğlenecekken şu düştüğüm hale bak.
Bir dakika, bir dakika durun. Kafa kafaya verip bu işin üstesinden gelebiliriz. Ama önce gidip bir takım almamız lazım.
İşte bu. Önce gidip takım elbiselerimizi giyelim. Öyle pijamalarla falan olmaz bu satranç.
Satranç takımı Necati, elbise olan takım değil. Hem gerçekten niye pijamayla gel dedin?
Hazır gelmişken biraz uyuruz diye düşünmüştüm.
Arkadaşım dükkanımda ne işiniz var? Çıkın gidin hemen. Of, iki dakika dükkanı boş bırakmaya gelmiyor.
Uaa, basıldı, kaçın. Canını seven kaçsın.
Şu satranç takımını alalım, gerisi bir şekilde çözülür. Ha? Tanju değil mi bu?
Atla çatal. Atla çatal.
Aa, Tanju, ne yapıyorsun? Şaşırdın mı?
Atla çatal.
Çatala atlamasını mı söylüyor o?
Ee, abi atlayıp duruyorum. Anlamadım ben de ne yapacağımı.
Hadi arkadaşım, istemiyor seni belli ki.
Of, yine eski satranç günlerim aklıma geldi bir an. E, kendimi kaybetmişim.
Ah, bu bir satranç takımı. İşte aradığımızı bulduk.
E, çöpte buldum bunu. İstiyorsanız alın. E, ben satrancı bırakalı çok oldu. Bir daha da bulaşmak istemiyorum.
Nesi var bunun?
Çatala sinirli herhalde. Mesela ben de çorbayı çatalla içemeyince çok sinirleniyorum.
Şu satranca bir bakalım. Umarım kolay öğrenebilirim.
Ne oluyor? İçim geçiyor.
Neredeyiz biz?
Bu, bu, bu burası da neresi?
Ho ho! Şu kıyafetlere bak. Şakir, hayırdır? Sarayına mı geldik yoksa Haşmetlim?
Ha? Ee, baba, sen niye o kılıcı tutuyorsun?
He? Bilmem.
Ee, sanırım satranç oyununun içine ışınlandık biz.
Ha, yardım edin! Ben sadece yemek yapma oyunlarının içine ışınlanmayı severim. Şşt, döner sandalyedeki bize yardım etsene.
Necati, kimse yok ki orada.
Döner sandalyede her zaman birileri olur Remzi. Ve mutlaka o sandalye döner.
Necati, orada biri otursa görürdük herhalde.
Bravo, bildin. Ancak buradaki animatörler üç boyutlu çizemedikleri için sandalyem dönemedi. İki boyutta sandalyeyi döndürmek çok zor evlat. Bunu anla.
Hayalet!
Oğlum, ön yargılı olma hemen. Kimsenin suratına hayalet diye bağırılmaz.
İyi de ben hayaletim. Oğlunuz haklı. Ve gerçekten de satranç oyununun içindesiniz. Burası benim satranç takımım. Ben bir satranç öğretmeniyim. Yani öğretmeniydim. Şimdi ise bir hayalet olduğum için sadece bu sihirli satranç oyununda satranç öğretebiliyorum.
Oo, size demiştim. İşte aradığımız öğretmeni bulduk. Oğlum Şakir'e satranç öğretebilir misiniz?
Tam yerine geldiniz.
Teneffüs vakti. Oo, sen de kimsin?
Ben Şah'ın veziriyim efendim. Lütfen gelin, maç başlamak üzere.
Şah mı? Şimdi anladım. Ben şahım, babam piyon. Necati abi ise tek değişmeyenimiz olmuş.
Böyle durumlarda bir tek ben değişmiyorum. E benim görevim ne peki şimdi?
Sen de fil taşı ol istersen.
O iş bende. Rahat olun.
Herkes yerine.
Ee, Vezir abi bakar mısın? Burası biraz ürkütücü değil mi? Ne bileyim, öğretmen satrancı anlatarak öğretir diye düşünüyordum.
Öğretmen mi? Gaddar Şah'tan mı bahsediyorsun?
Ha? Gaddar mı?
Evet, şimdi anlarsın.
Şşt, at, at. Brış. Baksana, yer değişelim mi?
Hadi kardeşim işine bak.
L şeklinde hareket etmek yormuyor mu seni? Dümdüz gitsene yoluna.
Yardım edin! Burada hapis kaldık. Taş orada kısılı kaldık. Çıkamıyorum. Yardım edin.
Eğer beni yenerseniz küçük bir ödül var. Yenilirseniz de kötü sonuçlara katlanacaksınız. <laughs>
Sen nasıl öğretmensin? Biz daha satranç oynamayı bile bilmiyoruz.
Aman burada durmak zorunda değiliz ki. Çıkıp gideriz. Allah! Bu da ne?
Unutmayın, hayat da bir satranç oyunudur. Satranç sadece masada oynanmaz.
Madem çıkamıyoruz, öyleyse oynayalım şu oyunu. Ha!
At C altıya.
Oh! Oh, bana bir şeyler oluyor.
Remzi!
Ha? Baba!
Düşünmeden hareket etmeyin.
Babama ne yaptın sen? Ne olacak ona?
Beni yenerseniz baban düzelir. Yenemezseniz de baban gibi taşlaşıp satranç taşı koleksiyonuma katılırsınız. Ve sonsuza kadar benimle kalırsınız.
Heh, madem öyle, beyaz taşlar saldırın! Ay!
Oo, oo, git git git. Hop, sen fil değil misin birader? İkimiz de akrabayız. Bak bu yaptığın iş mi?
Anlamıyorum. Bu siyah şah neden bu kadar gaddar?
Ah ah. Eskiden çok saygıdeğer bir öğretmenmiş. Hatta bir şampiyon. Öğrencileri de çok başarılı olurmuş. Ancak bir gün küçük yaşta bir öğrencisi onu yenmiş. Oysa yenilgiyi kaldıramamış, amacından sapmış. Şimdi buraya gelen herkesi tek tek yenip egosunu tatmin ediyor. İşin kötüsü onu daha yenen birini görmedim. Belki de o öğrencisi şimdi burada olsaydı yardım edebilirdi.
Şakir, bana yardım edin. <laughs> Ben at olmak istiyorum demiştim. <laughs> Ne güzel şimdi tepelerinden atlardım.
Üzgünüm. Arkadaşınızı kurtarmak için kendimi feda etmeliyim. Elveda.
Hayır, Vezir abi!
Oh, oh, içim şişmişti, rahatladım.
<laughs> Hayat bir satranç oyunudur Şakir. Hayattaki hamleni yap hadi. Sıra sende.
Ne oyunu canım? Oyun dediğini oturur oynarsın. Sabahtan beri bır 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 bır. Hayat bir oyundur, oyun bir hayattır.
Bir dakika Necati abi. Olamaz. Şimdi anladım. Hatırlasana.
Tamam hatırlayayım dur. Oo, kıymalı pırasa, biber dolması, süzme yoğurt, üstüne de ezogelin çorba.
Necati abi ne diyorsun?
Hatırla dedin. Ben de dün yediklerimi hatırlıyorum. Hani hep derler ya, dün ne yediğimi hatırlamıyorum diye, bana hiç olmaz.
O değil. Hani Tanju abi demişti. Atla çatal.
Bu da başladı.
Hey at!
Attım.
Necati abi onu demiyorum. At hey! Çatal hamlesi yap.
Ha? Çatal mı? Evet, çok mantıklı. Hı, ay.
Ha? Hayır. Veziri al. Veziri al. <laughs> Ben biraz şuradan çıkayım.
Şimdi sıra bende. Şahmat!
De, Atılgan uç bakalım. Baksana çatpat olmuş.
İşte bu kadar. <laughs>
Düzeldim, düzeldim.
Baba!
Çok çok uzun süredir yenilmiyordum. Bu duygu... İşte ödülünüz. Sözüm sözdür. Altından bir satranç takımı.
Altından bir bit yeniği çıkmasın. Ha ha, şaka yapıyorum. Ver bakayım.
Bu hamleyi bana karşı çok çok eskiden sadece bir kişi kullanıyordu. Yoksa siz Tanju'nun...
Aynen öyle. Hayat bir satranç oyunudur deyip duruyordun. Gerçekten de haklısın. Bu satranç tahtasının dışında biraz düşününce seni eskiden yenen öğrencinin Tanju abi olduğunu anladım.
Oo, geçmişi gösterecek sahne geliyor.
Atla çatal. <laughs> Vezirini aldım. İki hamlede mat edeceğim. Söz verdiğin gofretleri hazırla. Ben kazandım.
Nasıl? Ama sen daha çok küçüksün.
He, he, hı, hı.
Ha? Aa.
Atla çatal yapmıştım. Hı hı.
Ah Tanju. O beni yendikten sonra bir daha onun yüzüne asla bakmadım. Öğretmenlik de yapmadım. Sadece buraya gelenleri yenip duruyorum. Tanju ise şimdi dünya satranç şampiyonu falan olmalı. Parlak bir çocuktu.
Keşke. Onu son gördüğümüzde bu içinde bulunduğumuz satranç takımını görmeye dayanamıyordu. Belli ki satranca küsmüş.
Olamaz. Ben ne yaptım? Yıllardır satranç öğreteceğime karşıma çıkanları taşlaştırıp hapsediyorum. Tüm tutuklular salınsın.
Açılıyor. Dünyaya geri dönüyoruz. Oley!
Tanju'yu görürseniz lütfen benim adıma özür dileyin. Sen de beni affet Şakir. Eğer hala satranç öğrenmek istiyorsan istediğin zaman buraya gelebilirsin. Bildiğim her şeyi sana öğretirim.
Çok sevinirim. Sonunda iyi olanı bulman çok güzel. Şimdi biz de dönmeliyiz.
Önce ben döneceğim, önce ben döneceğim. Çok hoşuma gitti.
Tanju'ya bu durumu nasıl anlatacağız? Kesin çok üzülecek.
Benim iyi bir fikrim var. Bence Tanju abiyi daha mutlu yapacak bir fikir.
Ho ho! Remzi, Şakir, Necati. Sürekli karşılaşıp duruyoruz. Yoksa beni takip mi ediyorsunuz ha? Uzaylılardan zor kaçtım. Bir de sizinle uğraşmayayım.
Tanju abi ne uzaylısı? Sana bir hediyem var.
Bak, altın satranç takımı.
Hadi iyisin iyi.
Hı? Satranç mı? Ay aman istemem. Kalsın.
Tanju abi, satranca tepkili olmana gerek kalmadı. O bulduğun satranç takımı meğer sihirliymiş.
Ne? Sahi mi?
Evet, açar açmaz içine ışınlandık ve orada senin eski ustanla tanıştık. Sana haksızlık yaptığını anlıyor ve çok özür diliyor senden. Hatta senin şampiyon olacak kadar iyi oynadığını söyledi bize.
Hem sevmezsen satarsın bunu. Altından bir takım. Gofret havuzu yaparsın kendine.
Oho! Gofret havuzu iyi fikir. Ama bu benim için çok daha değerli. Ver bakayım şunu. E, teşekkür ederim Şakir. Çok incesin.
Önemli olan senin mutluluğun. Atla çatalı unutma.
Şunun içine bakalım bir. Oho! Çok özlemişim. E, hiç satar mıyım seni? Binlerce gofrete bile satmam.
beş milyon gofrete, on altı milyon gofrete,
Satmam. Satmam.
elli milyon gofret artı hamburgerli çocuk menüsü.
Satmayacağım. Yeter.
Sörf yapmayı öyle özledim ki. Oh, hava mis gibi dalgalı bugün. İşte başlıyoruz. Hoppa. Yuhuu! Ha! Hop. Ha! Ha! Olamaz.
Uç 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 uç. Şimdi in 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 yavaş süzül. Bakın yine yaptım.
Necati kaç kere söyleyeceğim. Sen hareket ettirmiyorsun kuşu. Kendi uçuyor.
Ben büyük bir sihirbazım. Bakın yine yaptım. Hop.
Necati abi, kuşu görünce hemen kollarını oynatıyorsun. Çok belli.
Siz daha benim büyük numaramı görmediniz. Bakın şimdi.
Öf. Neymiş büyük numaran?
Hıya!
Hı? Necati? Hakikaten de büyük numaraymış.
Ha, ne, ne, Necati abi, sen sihirbazlık yapıp kılık mı değiştirdin? Gözlerime inanamıyorum.
Necati mi? O kim?
Aa, Necati buradaymış.
Oh, ben buradaymışım. Kardeşim uzaydan mı düştün? Kafam çok acıdı.
Evet, uzaydan düştüm.
Oo, uzun yoldan geliyorsun demek. Bir çay yapalım sana, yorulmuşsundur.
Sağ ol, sağ ol. Hiç zamanım yok. Hı? Radyo dalgaları çok yetersiz. E nasıl sörf yapıp eve geri döneceğim ben? Yine de denemeliyim.
Oh, yeter evladım, kafam şişti.
Çekim kuvvetin çok güçlü, ne yapayım? Kafan kocaman olmasaydı senin de.
Bırakın şimdi bunları. Sen kimsin? Ne yapıyorsun burada onu anlat.
Benim adım Cengiz.
Cengiz diye uzaylı mı olur?
Baba tarafım Afyonlu. İsmimi o koymuş. Neyse, ben bu elektromanyetik sörf tahtamla radyo dalgaları üzerinde sörf yapıyordum. Ancak bir sıkıntı çıktı ve buraya düştüm. Şimdi geri evime dönmem gerekiyor ancak buradaki radyo dalgaları çok yetersiz. Dolayısıyla sörf yapıp uçamıyorum. Lütfen bana yardım edin. Çocuğum kendi gezegenimde beni bekliyor.
Aa, demek evde bekleyen bir çocuğun var.
Benim adım Remzi. Ben de bir babayım. İşte bu da oğlum Şakir.
Hadi hemen şehir radyosuna gidelim. Kesin yardımcı olurlar.
Macera!
Numaramı yapmayı unuttum. Hokus bird, hokus çört.
Yaşasın! Hep bir helikopter olmak istemiştim. Heli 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 heli. Helikopterler böyle uçar çünkü.
Ee, merhaba, ee, burası radyo mu acaba?
Evet sayın dinleyiciler, saat üç haberleri. Bugün şehir merkezindeki bir süs havuzundan su içen bir helikopter görenleri şaşkınlığa uğrattı. Ayrıca bu akşam Mürmüristan Devlet Başkanı bir resepsiyon. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası ülkemizi çok beğendiğini söyledi. Antalya'da denize giren balık. Son olarak bugün benim doğum günüm. Bu şarkı da bana gelsin.
Evet küçük, burası radyo.
Ee, şey, acaba radyo dalgalarını arttırma şansınız var mı? Arkadaşımız gezegenine dönemiyor da.
Peki otobüs biletlerine bakmış mı?
Aa baktım. Esenler'den uzay istasyonuna minibüs kalkıyor ama oradan araç yok. Arkadaşım otobüsle uzaya nasıl çıkayım?
Hoptiri zoptiri. Tütü, bir iki. Merhaba sayın dinleyen. Ben Fil Necati. Size lahmacun portalından geçip dünyayı kurtardığım anımı anlatacağım şimdi. Hohoy.
Üzgünüm. Kimse eskisi gibi radyo dinlemiyor. Herkes televizyon izliyor. Kimse dinlemediği için de bu kadar radyo dalgası bize yeterli.
Müdür bey, müdür bey, reytinglerimiz tavan yaptı. Herkes bizim radyoyu dinliyor.
Ver bakayım şunu. Hı?
Bazen böyle çok derin düşünürüm. O lahmacunu yiyemedim çünkü aramızda güzel bir dostluk oluşmuştu.
Ha? Demek sensin o.
Oh, özür dilerim. Sadece bir kere ısırdım mikrofonu. Tadı da bir şeye benzemiyor.
İşte bu. Dinleyiciler senin gibi değişik kişilere bayılıyorlar. Evlat, size bir anlaşma. Arkadaşınıza radyomda bir program ayarlayacağım. Eğer yeterince başarılı olursa daha fazla kişi dinler. Daha fazla kişi dinlerse de daha fazla anten takarız. Böylece radyo dalgaları artmış olur.
Çok güzel. Biz de Cengiz'e mahalleyi gezdiririz bu arada.
Ah, ah, ah. <clears throat> İçim geçmiş. Saat sekiz haberlerinde uyandırır mısınız beni?
Son dakika haberi. Buranın yeni yıldızı benim. Oh, güle güle. Hazır olun. Necati Show başlıyor. Merhaba sayın dinleyen. Ben Neco, sizinle önceden yemek yemiş miydik? Lömpenler ve lahmacunlar zamanı. Havlular neden ıslak olur? Keşke havluların da kendilerini kurulayacak kendi havluları olsaydı. Ya hayat boşsa diye sormayın. Ya dolaptaki dondurma kutusu boşsa diye sorun. Daha da kötüsü ya anneniz içine köfte koyduysa? Hey dostum, dinle beni. Diyeceğiniz Necati. Bana bir diyeceğiniz varsa direkt söyleyin. Şimdi harekete geçme zamanı. Oturduğun yerde kalk ve o kıymalı böreği karşına al ve onunla konuş. Ne kadar güzel olduğunu söyle ona. Duygularını saklama. Lütfen rica ediyorum. Kıymalı börek de olsa onun da bir içi var. Bunu başarabilirsin. Bazen böyle çok uzakta da olsan her şey yakın gelir sana. Mesela ay çöreği. Ta ayda. Ayda çörek yedin mi?
Bu adam ne diyor?
Pardon, sen nasıl Türkçe biliyorsun? Ben nasıl Türkçe biliyorum?
Başardık.
İstediğimiz sayıda radyo kulesi dikildi. Şimdi bir deneyelim.
Bu harika Cengiz abi. Artık çocuğunun yanına dönebilirsin.
Çocuk mu?
E çocuğum beni bekliyor demiştin ya.
Ha, evet evet dönebilirim, çocuğum bekliyor, <laughs> evet.
Şakir, oğlum baksana, Necati abin değil mi o?
Baba o kadar uzaktan nasıl gördün?
Görmedim. Bu koku, bu ses, aslanların iz sürme yeteneği iyi olur. Benimki de Necati'yi bulmaya yarıyor anca. Gel bir gidip bakalım.
Görev tamam. Tekrar ediyorum, görev tamam. <laughs>
Aa, uzay gemisi bu.
Vay Mirket, senin kamyoneti satıp bunu mu aldın? Amma havalıymış.
Arkadaş sanki ilk kez görüyorsunuz. Ben içerideyim. Motoru çalıştırıyorum. Isınsın biraz.
Remzi, Şakir, ünlü oldum ünlü.
Duyduk Necati. Cengiz de uçabiliyor artık. Da sen ne yapıyorsun bu uzay gemisiyle?
Uzay özel programı yapacağım Remzi. İşleri büyüttüm artık. Tüm dünyaya eş zamanlı yayın. Gitmem lazım. Dönüşte uzay pişmaniyesi alacağım size. Venüs'ten.
Oğlum bir koşu su kap gel. Su gibi gidip gelsinler.
Tabii yer çekimini düşünmedin değil mi?
Onu da ben düşünmeyeyim. Başkası düşünsün. Ee, e, ne oluyor? Bir garip hissediyorum. Kolumu hareket ettiremiyorum. Hiçbir yerim oynamıyor.
Olamaz. Baba, ben de hareket edemiyorum. Uzaylılar, kesin uzaylılar geldi.
Necati o kadar dedi ki sonunda oldu.
Hı?
Olamaz.
Ne oldu bana?
Neler oluyor? Dondum kaldım.
Çakıldım kaldım. Parmağımı bile oynatamıyorum.
Hareket edemiyorum.
Uzay özel programımdan herkese merhaba sayın dinleyenler. Sayın dinleyenler. Ee, Mirket, Baksana şu ekrana. Neden kimse beni dinlemiyor?
Hmm, bir arıza olabilir. Bir dakika kontrol edeyim. Ama nasıl? Çok ilginç. Dünyadaki herkes donmuş.
Biliyordum. Küresel ısınma değil, küresel soğuma varmış. Herkes donmuş işte.
Saçmalama Necati. Yanlış bilgi verme. Donmuş. Hareket edemiyorlar yani. Hemen dünyaya geri dönmeliyiz. Birileri dünyayı ele geçirmeye çalışıyor sanırım. Uzaydayız diye etkilenmedik herhalde biz de. Ama önce özel kıyafetler yapmalıyım. Yoksa biz de donabiliriz.
Don don don. Şimdi herkes donduysa dondurmaları kim donduracak? Herkes dondurma olacak. Dondurmalar da dondurulmadan kalacak. Bühü, bühü, bühü.
Necati lütfen. Sen konuştukça zeka seviyem düşüyor.
Yaşasın, ele geçirdi, yaşasın.
Cengiz! Cengiz! Ha sonunda. Yardım et bize. Neler oluyor?
Neler mi oluyor? Kandırdım sizi. Radyo dalgalarını arttırmak için size yalan söyledim. Yeterince dalga oluşunca da radyo dalgasından beslenen cihazımızı çalıştırıp dünyadaki herkesi dondurduk. Gezegeninizi ele geçireceğiz. Siz de öyle izleyeceksiniz.
Ne yani? Seni bekleyen çocuğun yok mu?
Aa, orası doğru bak.
Baba, hadi gelsene tüm dünyayı ele geçirelim.
<laughs> Aynı babasının oğlu. Geldim geldim.
Ne yapacağız şimdi? Dünyayı ele geçiriyorlarmış. Mahvolduk baba.
Evet oğlum, evet. Yalnız şu sırtımı bir kaşıyabilsem. Eh, Cengiz'e kaşıtsaydım keşke. Daha kötü ne olabilirdi ki?
Aa, bu Mirket abinin gemisi değil mi?
Remzi, Şakir!
Yetiş Mirket abi. Uzaylılar radyo dalgalarını kullanarak herkesi dondurdu.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Cihazı hazırladım ama bunu radyo merkezine götürüp yerleştirmek gerekiyor. Hadi Necati, gidiyoruz.
Neredeyse unutuyordum. Oy! Ah, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bunu pişmaniye sözüme sayarsınız.
Ya!
Necati abi.
Necati!
Acele et Necati. Dünyanın kaderi bize bağlı.
İyi de ben ne yapıyorum burada?
Belli mi olur? Yardımın lazım olabilir. Ha? Birileri geliyor. Çabuk donmuş taklidi yap. Necati niye saçma sapan bir pozda durdun?
Benim pozuma kimse karışamaz.
Heh, siz de kimsiniz? Demin burada değildiniz sanki. Ya da burada mıydınız?
Buradaydık, buradaydık. Radyo çalışanlarıyız biz. Baksana donduk kaldık burada. Hareket edemiyoruz.
Hı, dondunuz demek. O zaman bir test yapalım sizinle.
Testlerde iyi değilim ben. Beni direkt sözlüğe kaldırın.
Hayır, pasta olmaz.
Hı.
Oo, fıstıklıymış. En sevdiğim.
Hmm, bakalım buna dayanabilecek misin?
Ohoho, ay, ohoho, dur dur. Oh, yapma. Hareket etmiyorum işte, dur.
Ayıp kardeşim, rahat bırak bizi.
Hmm.
Son olarak şunu deneyelim. Kokuşmuş bir çorap. Dünyaya gelirken giymiştim. Eğer hareket edebiliyor olsanız kaçardınız değil mi?
Ne hallere düştüm.
Tamam tamam, donmuşsunuz siz. Ben de gidip şu çorabı yıkayayım artık.
Olamaz. Burnumu hissetmiyorum. Benim burnu da biliyorsun hani.
İşte verici burada Necati. Beni sırtına al da şu cihazı takayım.
Ih, çok sıkıldım ben. Eve gitmek istiyorum. Radyoyu da bırakacağım.
Necati! Dur!
Geldim geldim. Şakadan da hiç anlamıyorsun.
Of neyse şunu çalıştırayım da.
Ee, Ne oldu?
Düşüyoruz. Ee,
Ne yapacağız şimdi?
Niye düşüyoruz? Ne oldu bize?
Ee, Ne oluyor bize?
Niye düşüyoruz? Ne oldu bize?
Ee?
Hareket edebiliyorum.
Oğlum, Bacaklarım Hareket ediyor artık.
Düzeldik. Yakalayın hadi. Kovalım şunları.
Kurtulduk.
Hareket edebiliyorum. Mirket abiler kurtardı bizi.
Artık gidelim buradan. Bu plan iptal. Plan iptal.
Hop, gel bakalım. Sen...
Abi bırak ne olur, çok özür dilerim. Ben görevimi yapıyordum sadece. Bana ne dedilerse onu yaptım.
Hadi oradan. Sen çok kötü birisin Cengiz. Seni asla affetmeyeceğiz.
Şunu versene, çok güzel olur.
Hmm, dur. Ya da vazgeçtim. Affettim affettim. Bu devirde düşman kalınır mı canım?
Nasıl yani? Gerçekten affettin mi?
Evet evet. Al bu da hediyen hatta. Baktıkça bizi hatırlarsın.
İnanamıyorum. Siz çok iyi yüreklisiniz. Şimdi gitmeliyim. Bu hediyeyi sonsuza kadar saklayacağım.
Baba, o kadar şey yaptıktan sonra nasıl affedersin Cengiz abiyi anlamıyorum.
Affetmedim oğlum, merak etme. Mirket abin küçük bir şaka hazırladı.
Abi ben çok sıkıldım. Beni tekrar kuş yapar mısın?
Aşk olsun. Ben seni helikopter yapmadım. Çocukların kafasını karıştırma. Ünlü bir heykeltıraşın dediği gibi aslında senin içinde zaten helikopter olmak varmış.
Anladım. E peki bir denesene nasıl?
Pokkara pokkara, hadi de Necato.
Hakikaten de olmadı.
<coughs> Merhabalar. Radyoya tekrar dönmenin sevinci içerisindeyim. Şimdi saat sekiz haberleri. Günün önemli gelişmeleri devam ediyor. Uzaydan gelen soğuk canlı dalgası kenti kısa süre için vurdu.
Nereden geldi bu,
Bu ses de ne? Kapatın şunu.
Bense her şey olurken tuvaletteydim.
Arkadaşlar sakin olun. Radyo dalgalarıyla kaçak bir yayın alıyoruz gemiye. Bir alıcısı olması lazım. Onu bulup yok etmemiz gerekiyor. Yoksa sonsuza kadar bu sıkıcı adamı dinlemek zorunda kalacağız.
İyi de gemi kocaman. Bulmamız haftalar sürebilir.
Hayır, kocaman, kocaman.
Siz sevgili dinleyenlerimizin her zaman...